Islığı neden çalıyorsunuz?
Abi şimdi Şahin geldiğinde uyarı anlamında çalıyorum. Çaldığımda zaten gördüğünüz gibi tepki verip aş aşağıya alçalıyorlar. O yüzden yara almadan kurtuluyorlar yani.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Serkan Demir kardeşimize misafir olduk. Kendisi daha önce dolapçı besliyordu. Şu an azman besliyor. Ne için azmana geçiş yaptı? Neden dolapçıyı bıraktı? Onları soracağız. Umarım beğenirsiniz. Beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Merhaba, seni tanıyabilir miyiz?
Merhaba abi, hoş geldin.
Hoş buldum.
Serkan Demir benim adım. yirmi yedi yaşındayım. Evliyim, bir çocuğum var ve tekstil işiyle uğraşıyoruz.
Peki bu kuşçuluk merakı nasıl başladı?
Abi kuşçuluk merakım hepimizde olduğu gibi bizde de çocukluktan geliyor. Ee, ilk önce abim besliyordu. Tabii taklacı besliyordu o zaman, dolapçı vesaire, azman yoktu. Hani biz köyde beslediğimiz için.
Taklacı besledik uzun bir süre. Ondan sonra oradan Denizli'ye geldik. Evimizin üstüne gene ufak yer yaptık. Git gel üç, üç tane beş tane öyle yavaş yavaş çoğaldı. Sonra ben dolapçı gördüm Denizli'de. İlk defa görüyorum tabii. Hareketleri, performansları çok hoşuma gitmeye başladı. E, birkaç da arkadaş edindim ben buradan. Gittim, geldim. Ondan sonra abimle e, konuşurken abi ben dolapçı beslemek istiyorum dedim.
Kümeslerinizi ayırdınız.
Yani kümeslerimizi bir nevi ayırdık ama tabii aynı yerdeyiz gene. Ayırdık. O taklacı oturuyor, ben dolapçı oturuyorum.
O köşe senin, bu köşe benim.
Oradan oradan bana küfür ediyor, indir şunları, ben ona diyorum şunları indir işte kuşum havada kaldı falan. Bayağı bir uzun bir süre öyle gitti. E, tabii biz de işi öğrenmeye başladık. E, havadan nasıl kuş gelir, nereden pırıltı verilir, nereden e, güzel kuş gelir, nasıl yavru alırsın. Her şeyi yavaş yavaş öğrenmeye başladık. E, ondan sonra baktım taklacı artık hiç tatmin etmiyor. E, bu sefer abime yüklenmeye başladım. Şunları bırakalım, bak dolapçı yapalım, bak şunları şöyle bitirelim. Ben baskı yaptım, o baskı yaptı. En son iyicene azalttım ben onun kuşlarını. E, kaç, e, en son üç beş kadar kaldı. Ona, onları da bitirttirdim ona. Artık askere gitmeme yakın e, şey aldım bizim bilindik yerlerden. Dolapçı, renkli dolapçı, hani gümüş, gümüş vardı, çiller vardı, Araplar vardı. Onlardan aldım geldim. Sevdiğim bir abimden. E, bir çift aldım geldim. Askere gideceğim. Hani ben getirdim. Askere gideceğim. Abim o zaman yavru alacak. Ben gelene kadar biraz çoğalmış olur.
Ha, bana sürpriz.
Bana sürpriz olacak. O hevesle gittim, askerliğimi yaptım. Az kalınca artık soruyorum, fotoğraf istiyorum, video istiyorum.
Heyecanlı heyecanlı.
Çoğalıyorlar yavaş yavaş. E, heyecanlı tabii bizde. Askerlik bitti, geldim. Yapmıştı, Allah razı olsun, on kadar yavru yapmış. Ama nasıl heyecanlıyım. Tabii bir de o zaman yeni yeni dolapçı olacak. Büyük heyecanla geldim. Kuşları uçurmaya başladım. Yani uçurduğum yavru kayboluyor veya farklı şeyler yapıyor. Hata yapıyor açıkçası. Benim oradaki bütün hayallerim kırıldı, öyle söyleyeyim. Arkadaşa ulaştım. İşte orada yanlışlık yapmışız deyip bana farklı kuş vermişmiş. Sonra onu değiştirdi. Tabii üzerinden zaman geçiyor. Ben başka kuşlar görüyorum falan. Biraz daha gözüm açılıyor. Ee, şey yaptıkça biraz daha çoğaldı. Ben dışarıdan getirdim. Onun verdikleriyle uğraştım sefer. Bir daha aynı hataları verdiler. Ee, o sefer o soyun komplesini kuruttum ben. Hiç ondan kuş kalmadı. Ondan sonra e, biz çatıyı kapatmaya karar verdik. Abim kuşçuluğu bıraktı zaten o arada. E tabi benim de içimde heves var. Bırakmak da istemedim açıkçası. Şeytan damında ufak bir yer bıraktım ben.
Platform tarzında.
E, bu platform yokken onun altında ufak bir yer vardı.
Hı.
Onu yaptım. Oraya kümes yaptırdım. Tabi babamla kara zorla çatının bir tarafını açık bıraktırdım. Tabi biraz da abimin sayesinde.
Ufak bir yer bıraktım ben. E, besledim, baktım. Olacak gibi değil. Kuşlar çatıya gidiyor, kaldıramıyorum, çatının üstüne gidiyorum. Babam oradan görüyor, laf ediyor falan.
Kiremitler kırılacak.
Kiremitler kırılacak, laf ediyor. Evde benim evim ama <laughs> babam e, yapıyor niyeyse. Ondan sonra baktım burada olacak gibi değil. E, bizim bir Haluk arkadaş var. Ondan o gelip gidiyor. Erdal abim var. O gelip gidiyor. İşte şuraya yükseltelim, şuna bir şey yapalım. Bir farklı bir alternatif aradık. En son platform geldi aklımıza. Yükselttik işte altına demir atıp. Yükselttik burayı. Bu şekilde bir platform yaptırdık.
Güzel olmuş. Elinize sağlık.
Allah razı olsun. Ee, tabii iyi yer olunca iyi kuş beslemek istiyor insan. Bu sefer gene aynı e, dolap çevresi var ya içimde. E, bu sefer bulidi, ondan sonra dağlı tarzı kuş getirmeye karar verdik.
Performans istediğiniz gibi geliyor muydu?
Ya performans istediğimiz gibi olur diye umduk. İyi de paralar verip aldık geldik abimden. Tabii gene abim hep destek oluyor. Aldık geldik abi, yavru aldık. Uçurduğumuz yavruları kaybettik. Hep uçurduk, kaybettik. Bayağı üretimi yaptık. Hepsini kaybettik açıkçası. Ee, ondan sonra iyicene içimdeki dolap çevresi kırıldı. Yani ben e, bu işi artık tamamen bitirmeye karar vermiştim. Ee, bir mahallede Bekir abi var. Bekir Türk. Onun yanına gidip gelmeye başladım. O da azman yetiştiriyor. Kuşlar iyice hoşuma gitmeye başladı. Tabii sağdan soldan da görüyoruz. Bir de yarışma oldu o dönem. İyice heveslendim.
Yani ben azman beslemeye karar verdim diyerekten
Azman beslemeye karar verdim o zaman. Ee, tabii Allah razı olsun Bekir abi de çok destek oldu bana. Ee, ondan aldım geldim birkaç. Ee, tabii insan içine girdikçe bir şeyler daha görüyor. Kriter öğreniyorsun. Ee, ne bileyim yapısını öğreniyorsun.
işte gagasıdır,
Gaga yapısı, göz yapısı, e, fizik, kafa yapısı, her şeyini artık yavaş yavaş öğrenmeye başlıyorsun.
fiziktir, ayak yapısı.
E tabii getirdiğim kuşlar üremeye başladı. E, çaprazlamaya başladık falan. E, derken derken bir tane bir yerden erkek e, paylaşmış arkadaşım biri internetten. Ben hoşuma gitti fotoğrafta gerçekten. Ben almak istedim bunu. Gidip aldım geldim. Ya çok da uygun fiyata aldım geldim. Sonra pişman oldum niye aldım, niye alıp geldim diye ben bunu. E, istediğim gibi değildi açıkçası. Fotoğrafta göründüğü gibi değildi. Ben bunu alıp geldim. E, hoşuma gitmedi. Çok satayım diye bu sefer internete koydum, paylaştım. Satılmadı da. Şans ya. Bayağı uğraştım, satılmadı.
Yani,
Neyse dura koydum dedim. Durdu orada bayağı yaklaşık beş altı ay durdu bende. Kuş tabii gittikçe toparlanıyor, gittikçe güzelleşiyor, gittikçe güzelleşiyor. Tam artık kıvamına geldi. Hani budur diyeceğim kıvama geldi.
yani aradığımız azman şekline geldi.
Aradığımız azman aslında buymuş ama biz farkında değilmişiz.
Azman bir yaşlandıkça güzelleşen bir hayvan olduğu için
Tabii azmanlar aynen öyle. Yaşını alıp e, iyicene karakteri oturunca kendini o zaman belli eder. Şu an şu anda arkamda gördükleriniz hepsi zaten yavru.
beş altı aylık hayvanlar ve bunlar oturdukça Allah'ın izniyle istediğim gibi olacak diye düşünüyorum. Ve bu yavruların hepsi de o erkeğin yavrusu. Hatta yüzde altmışı yetmişi diyeyim. O erkeğin yavrusu. Yani şansıma denk geldi. Piyango vurdu diyeyim. Allah'ın izniyle bunlarla da devam etmeyi düşünüyorum. Yani böyle.
Peki senin için olması gereken azman kriterleri nelerdir?
Abi ben kendi aradığım kriterleri anlatayım o zaman. Bir kere abi göz yapısının şeffaf olması gerekiyor. Bana göre aradığım kriteri budur. En önemlisi göz çerçevesi, şeffaflığı, e, orantısı, kafa yapısıyla orantısı, gaga yapısının küt olması, uzun veya kısa demiyorum. Hani çok e, kısa olmasına gerek yok. Küt olsun. Şu altının biraz dolu olması gerekiyor. Sakal dediğimiz olayın olması gerekiyor. Ve kafa yapısının oval olması gerekiyor. Yuvarlak olması gerekiyor. Bu yavrumuz dişilik bir yavrumuz. Ee, daha yeni çelenklerini dizmeye başladı son dörtte. Benim için azman özelliği budur. Budur yani.